Siz geldiniz Paşabahçe Cam Sanayi sattınız. Ereğli Demir Çelik'i sattınız. Aselsan'ı sattınız. Havelsan'ı sattınız. Eti Holding'i sattınız. Petkim'i sattınız. Tüpraş'ı sattınız. Bursa Gaz'ı sattınız. TEDAŞ'ı sattınız. Ünye Çimento AŞ'yi sattınız. Mersin Limanı'nı sattınız. Efos Oteli'ni sattınız. Lojmanları sattınız. Tofaş hisselerini sattınız. Antalya Limanı'nı sattınız. Hitaş'ı sattınız. Orta Doğu Teknopark AŞ'yi sattınız. Hektar AŞ'yi sattınız. Büyük Ankara Oteli'ni sattınız. Büyük Tarabya Oteli'ni sattınız. Ataköy Otelcilik AŞ'yi sattınız. Otelcilik hisselerini sattınız. Oyak İnşaat hisselerini sattınız. Arçelik hisselerini sattınız. Asbilsen'i sattınız. Bumas'ı sattınız. Eryağı sattınız. Gübre sanayi işletmelerini sattınız. Gemlik'te, Samsun'da, İstanbul'da, Kütahya'da ne varsa sattınız. Tekel işletmelerini sattınız. Alkolü içki sanayi sattınız. Adana, Tokat, Bitlis, Malatya, Samsun, Ballıca sigara fabrikalarını sattınız. Ankara Başmüdürlük binasını sattınız. Bodrum tesisleri ve taşınmazları sattınız. Tekay'ı sattınız. Sigara sanayi işletmesine ait pro marka ve varlıkları sattınız. Tuz işletmelerini sattınız. Sümer Holding'i sattınız. Şeker fabrikalarını sattınız. Adapazarı, Amasya et ve balık üretim AŞ'yi sattınız. Mersin soğuk hava depolarını sattınız. 11 mağaza 23 büro sattınız. Santralleri sattınız. Akyazı, Anamur, Bayburt, Berdan, Besni, Bozkurt, Habitat elektrik üretimi sattınız. Çatalağzı termik santralleri sattınız. Kangal termik santrali sattınız. Kemerköy termik santrali sattınız. Orhaneli termik santrali sattınız. Soya termik santrali sattınız. Elektrik dağıtım şirketlerini sattınız. Bankaları sattınız. Eti Holding'i sattınız. Ya arkadaşlar, biz sizin bu suçlarınıza nasıl ortak olalım? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bunların hiçbirinde satmayız. Ya arkadaş, çok biliyorsan konuşmayı. Gel burada konuş gel. Grubun sana söz versin. Meclis sizi bir tanısın ya. Meclisin senden haberi yok. Orada bır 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 söz atıyorsun. Dünyanın senden haberi yok. Türkiye'nin senden haberi yok. Milletvekili olduğundan Türkiye'nin haberi yok ya. Konuşmayı biliyorsan gel burada konuş.